Merhabalar, kayıt kriter değiştirme ekranına devam ediyoruz. Şu an cihaz güncelleme sayfasındayım. Bunun hemen sebebini de belirteyim. Öncelikle size kriterler nedir bunu göstermek istiyorum. Mesela kullanılacak bölüm bilgisi. Burada kalite kontrol, Ar-Ge bölümü, bilge döküm vesaire bölümler yer alıyor. Fakat sonradan bir bölüm ekleyebilirsiniz ya da bir bölüm çıkarma ihtimaliniz olabilir. Kapasite burada mesela 0, 200, 0, 2000 ama bunlar haricinde sizin ekleyeceğiniz ya da çıkarmanız gereken kriterler bulunabilir. Burada birçok şey kritere bağlı olarak sistem tarafından getirilmekte. Bunları düzenleyeceğiniz ekranımızda kayıt kriter değiştirme ekranı. Bu ekranda daha demin gösterdiğimiz her kriterler için sayfalar bulunuyor. Bu sayfalardan ekleme, çıkarma, düzenleme yapabilirsiniz. Örneğin kullanacak bölüm demiştik. Kullanacak bölüm bilgilerine buradan erişebiliyoruz. Burada tüm kriterleri düzenleyebiliriz, silebiliriz veya yeni bir kriter olarak ekleyebiliriz.